Herkese selamünaleyküm canlar. 600 abone çok az kaldı. Lütfen kanala abone olmaya. Bekle oğlum, daha açıklama yapmadık. Bu videomuzda 3 parmak nasıl oynanır onu göstereceğim sizlere. Ama ilk önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Lütfen 600 abone çok az kaldı. Bir 10 abone falan kaldı. Var arkadaşlar. Like
lazım.
Teşekkürler.
Burada ben gösterirken anlatayım size. Şu PMCO şey var artık, PMSO mu artık siz ne derseniz, ben PMCO diyorum. Maçı var, o yüzden 3 gündür video atamıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Zaten saat 8'de işe gidiyorum. 8'de çıkıyorum. Sonra zaten maç saat 7'de başlıyor bak. İlk maçı ben katılamıyorum bazen. Bizim arkadaşlar katılıyor. 26. sıraya girdik Allah'a şükür. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Saat kaçta bitiyor? Maç saat 12'de bitiyor. O zaman video hiç yapamıyorum. 3 gündür aktif olacağım. Ondan sonra birkaç günlüğüne gene maalesef bırakacağım size. Bırakacağım. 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 Bırakacağım derken yani video atamayacağım. O yüzden lütfen hakkınızı helal edin. <sighs> Şimdi videonun konusuna geçelim. Sen onu önceden çekmiştim 3 parmağı ise istediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Hani orada kısa kesit falan atıyorum. PMCO kesitleri atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Takip etmenize gerek yok. Zaten siz direkt takip edersiniz. Bir ayarlarımızı yaptığımıza göre şimdi alışma şeyine girelim. Alışma antrenmanı. Şimdi ilk önce bir tane ateş edip kapatıyoruz. Bunu kapatıyoruz. İlk önce böyle yapacağız. Alışmak için. Ha, bunu yapabiliyorsanız hızlı olarak demek ki bunu ilk dersi geçtiniz. Şimdi ikinci konuya da geçeceğim. <sighs> Oğlum çok sıcak lan İstanbul. Yanıyorum oğlum. Ya arkadaşlar ben üç parmak oynamayana daha kaç yıl oldu lan? 1,5 yıl oldu ben üç parmak oynamaya. Sonra yani onu zorlandığınız diyelim. Dürbün aç kapat, dürbün aç kapat, sıkmanız gerek yok. Sonra birer tane vurun, öyle daha kolay alışabilirsiniz eğer onu yapamıyorsanız. Hani yapmayan arkadaşlar çıkar. Sonra böyle daha hızlı yaparsın ve sağ sol yapmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim ben gene. Hepsi üçü de bir arada zor geliyorsa ilk önce bir tanesini yap, sonra ikincisini, sonra üçüncüsünü yapın. Daha kolay alışırsınız ve kısa sürede alışırsınız. Ama bu tamamen ayarlara alışmış oluyorsunuz değil tabi. Başka şeyler de var, onu da göstereceğim.
Şimdi ikinci aşamada eğil kalk yapacağız. Aynı zamanda dürbün açıp vuracağız. Bu da uzak mesafede çok işe yarıyor ve alışmanız için çok işe yarıyor. Onu da söyleyeyim gene. Ve gene söyleyeyim arkadaşlar. Kanala abone olun. Bak kanala. Bak abone çok önemli. Lütfen abone olun. 600 abone olacağız <laughs> ya da bu video attıktan sonra 600 olabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Ve gene aynı şey söyleyeceğim. Eğil, dürbünü aç kapat. Bu zor geliyorsa ilk iki tanesini zaten yaptınız diyelim. Üçüncüsünü ayrı yapın bak. Dürbünü aç, eğil ayrı yapın. Önce daha alışmanız kolaylaşır. Ve eğil ateş et. Sonra sağ sol yapacağız. Onu da söyleyeyim ben gene. Sağ sol yapın, çok önemli var. Şimdi böyle bir 10 defa falan yapacaksınız. 10 defa derken 500 mermi falan yapın. Sağ sol eğil kalk dürbün aç. O bak bu uzak mesafede çok önemli. Çok önemli. Yani bunu yaparsanız ölme riskiniz çok azalır ama tabi atışlarınız düşmana gitmezse sonra <laughs> gelip yorumlara yazmayın abi öldük. Ya abi çok yoruluyorum bugünler ya. Yani önceden TikTok'a başladım, Allah korusun bir daha başlamaya. Yani bazen video atıyorum sadece öylesine. Orada emek verip karşılığını hiç alamıyorum. Yani bir saatlik 2 saatlik uğraştığım videolar var. Bir de bu ara burada sağ sol ve şey yapacaksınız. İsmi lan bunun. He, ismini hatırladım. Dikiz ateş. Bunu yapacaksınız. Bunu yaparsanız bak ben bile zor yapıyorum. Bunu yaparsanız tamamen o ayarlarda alışmış oluyorsunuz. Yani şimdi zaten şeyde bakacağız, TDM'de. Hikayeye devam edeyim. Aynen TikTok'a başladım, emek verdim ilk önce. Keşfete falan anlamıyordum. Sonra keşfete bir düştü. İnsan bir seviniyor ki var ya, 2 like alıyor bir seviniyor. En sonunda 20 takipçi oldu falan, 20.000. Sonra baktım videolar 200, 300 izleniyor, 10 like. Sonra baktım TikTok'un böyle yapanında. Abi boş boş video atıyorsun, keşfete düşüyor. O yüzden sildim TikTok. Sonra Instagram'a geri başladım. Instagram'da gene aynı şey. İzlenmiyor videolar, takipçin yok falan. Sonra geldim YouTube'a. Allah'a şükür YouTube'da çok izlenme falan var. Ve siz de karşılığın emeğini yani yarısı veriyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani <laughs> diyeceğim söz bu. Başka ne diyeyim? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonra drop shot atacaksın yakın temas için. İlk kalk drop shot, ilk kalk drop shot. Drop shot bazı mesela adam üstte size alttaysa böyle drop shot atmayın. Bu kesinlikle ölüme yol sebebi olur. Şimdi TDM girelim. Ya bu bende niye böyle oluyor ya? Sizde böyle oluyor mu?
Bu arada benim derdim sadece telefon kötü olanlar anlar. Benimki kapatalım. Bir de ayarları şu an 5 parmak 3 alalım. Pardon. Ve şimdi let's go. Ya burada konuşamayacağım. Yani siz TDM atın ki tamam o ayarları alışın demek istiyorum. O yüzden iyi seyirler ve videoya like atmayı unutma lütfen.